Evet arkadaşlar, bugünkü konumuzda muhabbet kuşu var. Bugün yeğenimin yeni aldığı mavi renkli muhabbet kuşunu, daha hala yavru, sizlere tanıtacağım. Merak ettiğiniz sorular varsa yorumlar kısmına bırakıp oradan cevaplayacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kendisi daha yavru. Yanına eş alacağız. Evet, kuşun sahibi bu arkadaş. Gördüğünüz gibi. Biraz kafes hakkında bilgi vermek istiyorum. Kafesimiz yani iki tane kuşa bakabilecek büyüklükte. Gördüğünüz gibi merdiven. Ee, burada sallanmak için salıncak tarzı bir plastik ürün var. Şurada da kendi kendine bakması için ayna var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Yerde de gaga taşı falan var. İşte şurada yemlikleri bulunuyor. Gördüğünüz gibi. Kuşumuz bu arkadaşlar. Gevrek. İsmi ne o?
Gevrek.
Gevrek. Gevrekmiş bak arkadaşlar bunun ismi de. Şöyle süslendirmişler. Süslü bir şekilde. Gördüğünüz gibi. Yani bunun yanına eş, eş alacağız. İşte bunu yeğenim yeni yapmış kendisi. Tahtadan yapmış. Görüyorsunuz kenarlarını zımparalamış. Tahtaya, tahtayı daha çok seviyorlar. Orada daha iyi tünüyorlarmış. Gördüğünüz gibi kenarlarını şöyle yapmış. Bu da maşallah ismi Bulut. Bulut arkadaşlar ismi. Yani gerçekten çok güzel. Maşallah demeyi unutmayalım. Merak ettiğiniz sorular varsa yorumlar kısmına bırakın. Yani yaklaşık bir sene falan elimizde bulunursa konuş, konuşacak gibi sanki. Evet Yunus, bir şeyler söylemek istiyor musun? Ha? Kuşun sahibi yanıma geldi arkadaşlar. Biraz uykusu geldi herhalde.
Bidi bidi. Bidi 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 bidi. Çık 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 çık.
Bulut. Bulut.
Evet, uykusu geldi arkadaşlar. Tekrar video çekene kadar hoşça kalın arkadaşlar. Hayırlı günler.